Merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Ara transferin açılmasına bir haftadan kısa bir süre kaldı ve takımlar eksik mevkilerini doldurmak için çalışmalarını sürdürüyor. Arjantinli yıldız Lionel Messi, Paris Saint Germain ile sözleşme uzatmak için anlaştı. Messi, Paris ekibiyle 2024 yılına kadar yeni sözleşme imzalayacak. Premier Lig ekiplerinden Liverpool, Hollandalı forvet Cody Gakpo'nun transferi için kulübü PSV Eindhoven ile anlaşmaya vardı. Hollanda ekibine yapılan açıklamada 23 yaşındaki oyuncunun transfer işlemlerini tamamlamak için İngiltere'ye gideceği aktarıldı. Öte yandan genel menajer Marcel Brands ücret konusunda detay vermezken söz konusu bonservis bedelinin PSV için rekor niteliği taşıdığını ifade etti. Arsenal'ın Gabriel Jesus'un yerine düşündüğü isim Atletico Madrid'in süperstarı Joao Felix. Oyuncuyla ilgilenen tek takım Arsenal değil. United'ın da Felix için istekli ama Arsenal'ın bir adım önde olduğu öne sürüldü. Suudi Arabistan ekibi El Nassr Fransız yıldız orta saha oyuncusu Kante'de istekli. Kante şu anda sakat ve Chelsea ile sözleşme uzatmak istemiyor. Kante isteyen bir diğer takım Barcelona. Oyuncunun durumu ileriki günlerde netlik kazanacak. Arsenal, Juventus'un başarılı orta saha oyuncusu Adrien Rabiot'a ara transferde 15 milyon sterlin içeren bir teklif yapmaya hazırlanıyor. İspanyol basının haberine göre Real Madrid, Newcastle'ın başarılı orta saha oyuncusu Guimarães için girişimlere başladığı ifade edildi. Dünya Kupası öncesi 12 maçta 3 gol 2 asistle dikkatleri üzerine çeken Guimarães'i yaşları ilerleyen ve sezon sonu sözleşmesi bitecek oyuncuları Kroos ve Modric'in yerine doldurmak için Ocak ayında masaya oturacak. Sezon sonu sözleşmesi bitecek olan Inter'in başarılı stoperi Skriniar'a talip çok. TM Talk'ın basın haberine göre Milan Skriniar için Ocak ayında teklif götürecek takımlar Liverpool, Manchester City, Manchester United, Chelsea, Tottenham ve Newcastle takımları. Skriniar ise Premier Lig'de oynamaya sıcak bakıyor ve Skriniar'ın şu anki bonservis bedeli 60 milyon euro. Chelsea, Dortmund'un genç forveti Yusuf Moukoko'yu kadrosuna katmak istediği için Moukoko'yu İngiltere'ye davet etti. 14 maçta 6 gol atıp 4 asiste tamamlayan Moukoko'nun bonservis bedeli 30 milyon euro. Chelsea bu parayı ödemeye hazır olduğu belirtildi. Chelsea için konuşulan bir diğer oyuncu Monaco'nun yıldızı Badiashile. Monaco'nun oyuncu için istediği ücret 35 milyon euro. Chelsea'de pazarlıklar devam ediyor. Harika bir Dünya Kupası geçiren Hırvatistan'ın defans oyuncusu Gvardiol'un talipleri Real Madrid, Chelsea ve Manchester City. Leipzig'in oyuncu için istediği ücret ise 75 milyon euro. El Nassr'ın Ronaldo'nun yaptığı teklifi reddetmesi üzerine yerine düşünecek ismin Liverpool'un Brezilya yıldızı Roberto Firmino'nun olabileceği yazıldı. Tottenham Hotspur Sporting Lisbon'un genç oyuncusu Pedro Porro'yu İngiltere'ye getirmek için bir teklif sunmaya yakın.
Portekiz ekibi Lisbon ile iyi bir performans gösteren oyuncu Tottenham'a yakın olduğu yazıldı. Mediafoot'un haberine göre Manchester United Lyon'un sağ beki Malo Gusto için Ocak ayında bir hamle yapmaya hazırlanıyor. United'ın bir süredir 19 yaşındaki oyuncuyu takip ettiğini ve Erik ten Hag'ın imzalaması için yeşil ışık yaktığı bildirildi. Manchester United'ın süperstarı ve Kırmızı Şeytanlar için geleceği çok parlak olan genç yıldızı Alejandro Garnacho'nun sözleşmesi bu yaz bitiyor. Bu sezon 3 gol 3 asist ile oynayan genç yıldızı Arsenal'ın çok yakından izlediği söyleniyor. Bu yüzden United'ın Garnacho ile Ocak ayında sözleşme uzatmak istiyor. Leicester United'da forma şansı bulamayan milli oyuncumuz Çağlar Söyüncü Atletico Madrid'e çok yakın olduğu yazıldı. Çağlar'a olan yoğun ilgi yüzünden Atletico Madrid Çağlar ile hemen sözleşme imzalamak istiyor. Wolverhampton, Atletico Madrid'in 23 yaşındaki Brezilyalı forveti Matias Cunha'yı sezon sonuna kadar kiralık olarak kadrosuna kattığını açıkladı. Anlaşmada sezon sonunda 35 milyon sterlin karşılığında satın alma hakkı bulunuyor. Sevilla ile sözleşmesini fesheden İspanyol orta saha Isco için MLS ekipleri Los Angeles Galaxy'nin oyuncu için istekli oldukları belirtildi. Mönchengladbach ile başarılı bir sezon başlangıcı ardından Fransa ile harika bir Dünya Kupası geçiren Marcus Thuram için İspanyol basını Barcelona'nın Marcus Thuram ile ilgilendiklerini yazdı. Atletico Madrid'de şu anda birçok takımın ilgilendiği yıldızı Joao Felix'i kaybederse yerine düşündüğü isim ise Fransız Marcus Thuram ve milli oyuncumuz Enes Ünal olduğu yazıldı. Marsilya'da Igor Tudor'un göreve gelmesiyle adeta yedek kulübesine mahkum edilen Cengiz Ünder devre arasında takımdan ayrılmayı kafasına koydu. Yetenekli oyuncunun adı uzun bir süredir Galatasaray ile gündeme geliyordu. Şimdi ise Beşiktaş'ın teknik direktör Şenol Güneş'in isteğiyle milli oyuncu için harekete geçtiği belirtildi. Arjantin temsilcisi Newell's Old Boys Galatasaray'da kiralık forma giyen Mauro Icardi'yi gözüne kestirdi. Icardi için Paris Saint Germain ile masaya oturacak Arjantin ekibi olası bir ters durumda Fenerbahçe'nin forveti Enner Valencia'ya yönelecek. Beşiktaş sezon başında da görüşüp sözleşme süresinde anlaşamadığı Anthony Nwakaeme ile büyük ölçüde anlaştı. Sadece imzaya kalan Nwakaeme transferinin 1,5 yıllık olarak imzalanması planlanıyor.